Lan gerizekalı herif. Hadi beni kandırdın. Bu gazinocuları kandırabilir misin? Sen bana söyleyeceksin, ben onlara. Herkes mutlu. He?
Bilmiyorum.
Keyfin bilir.
Dur!
Bunlar insanı delirtir. Bu eziyet insanı içeriden çürütür. Ama bunlar öldürmedi Ömer'i. Ömer'i her şeye rağmen bitmeyen, her şeye rağmen dinmeyen, her şeyden güçlü, ölümden bile güçlü aşkı öldürdü.